Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh Musâhabe 3. Hidayet-i Hakîkîyye. Eğer bir kimse İslam'dan gayri bir din ararsa, o aradığı din o kimseden kabul olunmaz. Halbuki İslam'dan gayrı din arayan kimse ahirette hasirindendir, ebedi zarar edenlerdendir. Resulün hak olduğuna şehadetle iman edip kendilerine hakka delalet eden ayat-ı celilelerle beyyineler geldikten sonra küfreden kavmi Allah Teala nasıl hidayette kılar? Elbette hidayette kılmaz. Zira Allah Teala zalim olan kavme hidayet ve tevfik etmez. İşte imandan sonra küfredenlerin cezaları, onların üzerine Allah'ın ve meleklerin ve insanların cem'isinin lanetleri vardır. Onlar ebeden cehennemde kaldıkları halde bile lahza bile onlardan azap tahfif olunmadığı gibi azabın tehirine de mühlet verilmez. Ancak o kimseler ki onlar küfrettikten sonra günahlarına tevbe ve hallerini ıslah ettiler. Onların tevbeleri kabul olunur. Zira Allah Teala tevbelerini kabul ile günahlarını mağfiret eder ve sevap vermekle merhamet buyurur. Fakat o kimseler ki imanlarından sonra küfrettiler ve küfürlerinde de inat ve devamla küfürlerini tezyid ettiler. Onların tövbeleri elbette kabul olunmaz. İşte şu imandan sonra küfredenler ancak dalalette musır olanlardır. O kimseler ki onlar muhakkak küfrettiler ve kafir oldukları halde öldüler. Onlardan yeryüzü dolusu altın kabul olunmaz. Velev ki o altını feda ederek fukaraya sadaka vermiş olsalar da elbette kabul olunmaz. İşte bu gibi küfür üzerine vefat edenler için acıtıcı azap olduğu gibi o azaptan onları kurtaracak yardımcıları da yoktur. Ali İmran Suresi 85-91. Tefsiri Taberi'de beyan olunduğu vecih ile Yahudilerin biz Müslümanız diye iddia etmeleri üzerine Hak Teala Hazretleri haccı farz kılıp İslam'ın erkanından birisi de haçtır. Müslim olanlar hac etsinler buyurunca ehli iman Cenab-ı Hakk'ın emrine imtisalen hac ettiler.
Yahudiler de hacdan imtina eylediklerinden biz de Müslümanız diye iddialarının reddi için bu ayeti celile nazil olmuştur. Bu ayeti celilenin mevridi has ise de hükmü amdır. Binaenaleyh, herhangi bir kimse gerek haccın ve gerekse beş vakit namazın ve zekatın ve orucun ve Muhammed Resulullah lafz-ı şerifiyle beraber kelime-i şehadetin ve İslam'ın bu beş şartından birini inkar ederse, Müslüman olmadığı gibi kafir olmuş olur. Keyfe yehdillahu kavmen keferu ba'de imanihim. İmanlarının arkasında küfre sapan bir kavmi Allah nasıl hidayete erdirir, muvaffak eder? Ali İmran Suresi 86. Ayeti celilesindeki hidayet, Allah Teala Hazretlerinin birliğini, zatını bilmek için kullarına halkettiği marifettir. Kul, iradesini sarf ile vahdaniyeti ilahiyenin delillerini tedkik eyleyince, Allah Teala Hazretleri birliğine, kudreti azametine mağfiret halkeder. İşte marifetullah da Cenab-ı Allah'ın hidayetidir. Fakat kafirler iradelerini küfre sarf ettikleri için Allah Teala Hazretleri onları imana hidayet kılmaz. Şu hale nazaran bu ayetin manası, imandan sonra iradelerini küfre sarf eden kimseleri Allah Teala nasıl imana isal etmekle hidayette kılar? Onlar için imana nasıl marifet halkeder? Elbette etmez. Çünkü hidayet şartı iradelerini imana sarf etmektir. Onlar da şu şarta riayet etmeyince meşrut olan hidayeti Cenab-ı Hak halketmez demektir. Beyzavi ve Ebu Suud Efendi'nin beyanları vechile nasıl kelimesiyle sual, imandan sonra irtidat edenlerin tekrar iman etmeleri uzak olduğuna işaret içindir. Mürtetlerin küfrü, diğer her nevi küfürden daha eşed olduğuna bu ayeti celile delalet eder. Çünkü kalbiyle tasdik ve lisanıyla ikrar ve şehadet edip açık deliller geldikten sonra tekrar küfrü irtikab etmek elbette cinayetin şenaatte ziyade olanlarındandır ki, buna binaen mürted olan kimselere Cenab-ı Allah'ın, meleklerin ve kâffe-i nas'ın laneti olduğu ayeti celilede beyan buyurulmuştur. İllellezîne tâbû min ba'di zâlike ve aslahû فَإِنَّ اللّٰهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Ayeti celilesindeki salahı hal, Fahr-ı Razi'nin beyanı vecih ile kalbini ihlas ve zahirini ibadetle tezyin, hakka tazim ve halk ile güzel muamele ederek onların haklarına tecavüz etmeyip herkesin hakkını kendi hakkı gibi muhafaza etmektir. Bu ayeti celilede günahtan tathir ile mağfiret olunmak için yalnız tevbe etmek kâfi olmayıp ıslahı hal etmek de lazım olduğu beyan buyurulmuştur. Hulasa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin risaletinin hak olduğunu kalbiyle tasdik ve lisanıyla ikrar ettikten sonra kafir olan kimseyi Cenab-ı Allah'ın hidayette kılmayacağı, zira bu gibi kimselerin zalim olup Cenab-ı Hakk'ın zalimleri hidayette kılmayacağı ve bunların Allah'ın, meleklerin, kâffe-i nas'ın lanetine müstahak oldukları, azapları tahfif olunmadığı gibi az bir mühlet bile verilmeyeceği ve ancak bunlardan tevbe edip ıslahı nefs edenlerin mağfiret olunacağı bu ayeti celileden anlaşılmaktadır.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Ayeti celilesinde de imandan sonra irtidat edip küfürlerinde ısrar edenlerin sekerat-ı mevtte tevbelerinin kabul olunmayacağı ve bunların halleri ancak delaletten ibaret olduğu Ali İmran Suresi 90 anlaşılmaktadır.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Ayeti celilesinde ise küfür üzerine vefat eden kimse eğer yeryüzü dolusu altını olsa da onu tasadduk etse imanı olmadığı için kabul olunmayacağı gibi ahirette de azaptan kurtulamayacağı ve azaptan kurtaracak yardımcıları da olmayacağı beyan buyurulmuştur. Küfredip de itikadı bozuktan sonra yeryüzü dolusu altını tasadduk kabul olunmadığı gibi sair ameller ve iyilikler de faide vermeyecektir. Seslendiren Abdullah Can.